Yeni Shiba olarak adlandırılan Shikoku tam tamına yüzde otuz oranında yükseliş gösterdi. Peki Shikoku coin nedir? Her şeyden önce bu çok önemli sevgili dostlarım. Shikoku iki bin yirmi birin Mayıs ayında piyasaya sürülmüştür. Bu da bazı kripto para birimleri gibi topluluk tokenlerinden sadece bir tanesidir. Şu anda fiyatı sıfır nokta yedi sıfır on üç sent bölgesinde işlem görüyor. Peki Shikoku şu anda hangi kripto para borsasında mevcut? Birincisi Uniswap, ikincisi X T nokta com. Bunların haricinde şu anda hiçbir borsada listelenmedi sevgili dostlarım. MetaMask ve Trust Wallet gibi cüzdanlardan satın alınabiliyor. Tabi Ethereum blok ağını kullanıyor. Bu kesinlikle sponsorlu bir içerik değildir. Sadece Shikoku yeni bir Shiba mı? Hatta yeni Shiba olacağıyla ilgili çok fazla söylentiler var. Shikoku Temmuz ayına kadar en az bir sıfır atması planlanıyor. Aslında şöyle söylentiler daha var. Bilmiyorum ne kadarı doğru ne kadarı yanlış bilinmez ama Shikoku token Shiba'nın kurucu ortaklarından bazıları bu kripto para birimini çıkarttığı söyleniyor. Hep birlikte bekleyip göreceğiz sevgili dostlarım. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sizleri Shikoku alın demiyorum ve sponsorlu içerik kesinlikle değil. Biliyorsunuz meme coinlerle ilgili araştırmalar yapıyorum. Shikoku'nun da gerçekten önümüzdeki haftalarda yani Temmuz ayına kadar en az bir sıfır atabilecek bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Eğer Shikoku boğa sezonunu görürse ki göreceğini çok büyük tahmin ediyorum. Shikoku boğa sezonunda gerçekten güzel yerlere gelebilir. Dediğim gibi sadece Uniswap ve X T nokta com üzerinden satın alınabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgili dostlarım, yüzde kırk daha fazla kar elde etmek istiyorsanız M E X Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız on yedi P K B, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız M E X borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini yüzde kırk daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız M E X Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.